Evet, yepyeni bir video hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle aşamalı efsanevi ligine çıkmayı düşünüyorum. Umarım hedeflediğimiz gibi olur. Çünkü az önce bir maç girdim. Aman yarabbi, aman Allah'ım, aman yarabbi, gerçekten öyle rezalet randomlar var ki. Hani efsanevi liginde de çok güzel randomlar yok ama bu ligde acayip bir bilinçsizlik var yani. Saçma sapan adamlar geliyor yanımıza. Bakalım, tamam, şu an yanımıza gelen adamlar çok kötü değil gibi çünkü baksana herkeste bir Brawl Pass Plus var falan filan bir şeyler var. Rakipteki bir tane kişi de yok, o da sorun yok zaten, olur öyle. Şimdi bu map'te genelde ben Mina alırdım ama Mina'yı banladı bir adam. Tamam, olur öyle. Ne banlasak biz de onun dışında şöyle düşünelim. Aslında burada Mo falan banlanabilir. Gerçi Mo'yu geçelim abi. Bunlar klasik şeyler. Ya Kenji ya Cordelius ya Kaze ya Kit, bunlar banlanır. Hadi Kaze'yi salla. Kenji'yi banlayalım hadi biz. Gerçi Cordelius'u banlasak iyi olurdu. Cordelius belki güçlü, rakip banlamış. Tamam. Bakalım rakip ne alır? Bakalım bir ne alabilir? Ben de rakibin alacağı şeye göre kit alabilirim belki. Kit oynamak da istiyorum. Kit güzel çünkü. Onun dışında rakip şuradan düşünüyorum. Oha, Maple. Maple almamamız kötü olmuş. Rakip falan şey de alabilir mi acaba? Aynen, şey de alırlar. Sıkıntı bu, biraz üzdü beni ama olsun, Hank var. Bizim adam Hank direkt yapışması lazım şu an aslında ama yapışıyor mu acaba? Önerelim abi, alsın madem. Biz de ondan sonra kit alırız onun dışında. Bence iyi komp olmuş olur bu şekilde. Zaten gizemli de olduğumuz için çok böyle üstün zeka komp dizmeye gerek yok. Hani ne kadar böyle beyni kapatıp oynarsan o kadar kazanıyorsun o ligde. Ben bunu anladım yani. Bakalım rakip ne alacak bizim bunlara karşı. Aslında rakip şu an tam böyle saçma. Stu çok saçma bence. Maple tamam, Maple güzel. Maple iyiydi. Aslında Maple'ı hiper almak lazım da işte şu an elmas biriktiriyorum şu ismi değiştirmek için. İşte bu ismi koymam da bir mallık aslında. Tam böyle ismimize yakışır bir şekilde devam ediyoruz bu oyunu. Bizim adam ne alır bunlara karşı? Charlie alsa var ya fena aslında. Charlie nerede? Charlie bulamıyorum. Charlie gizemliydi sanırım, evet. Charlie burada bir yerdesin ama neredesin? Buradasın, evet. Şu dudaklara bak ya. Şunu hemen bir önereyim. Aa, Draco al ya. Draco alması saçma bence. Bana hiç mantıklı gelmedi yani. Bir de hız yıldız gücü var. Ya hangi çal hız eşyası var? Hangi çaldan hızlanacaksın sen? Hız alacaksın hangi çaldan acaba? Neyse, bizim bunda da hiper yok lan. Değişin bari. Değişmediler de, ilginç. Gerçekten ilginç şu an. Her neyse, kitle taşıyabilirsem taşıyacağım. Taşıyamazsam taşıyamam. Yapacak bir şey yok. Bakalım rakipte bu arada skin mikin her şey var ha. Fark ettiniz mi? Niye kasıyor böyle, takılıyor gibi bir tık. Tamam, rakipteki şey gizemli ama hiç güven vermiyor. Gizemli değildir o büyük ihtimal. Unutmuştur yani öyle sadece. Şimdi rakip benim orada olduğumu bilmiyor. O yüzden burada takılabiliriz diyeceğim. Stu evet. Stu nasıl korkudan böyle dağıttı amı götü. Kaçtı geriye doğru. Tamam. Ne ara ultiyi verdiniz ya şuna? Bir de bizim Draco nasıl öldü ya? 10.000 canım var lan, nasıl ölebiliyorsun ya 10.000 can. Neyse. Ultiyi boşalttım gibi oldu biraz ama sorun yok. Stu sağ sol yapıyor. Birazdan sağ solu göstereceğiz ona. Bizim adamlar da ölmediği süre ya bizde uzak menzil yok. İşte Draco'nun Draco almaması lazım aslında.
Adam maalesef saçma şekilde Draco aldığı için şu an sıkıntıdayız. Neyse, benim burada olduğum kimse bilmiyor. 1, 2. Draco hadi. Yetiş. Yok, nereye yetişiyor amına koyayım. Her neyse, onu da ben alıyordum az da. Tamam. Aslında bizimkiler dümdüz yürüse bile şu an hani vur artık be Hank. Adama hani daha ne yapsın? İçine mi girsin senin? Vur işte. Onu da kaçırmış zaten amına koyayım. O kadar yürümesine rağmen. Her neyse tamam, hiperim doluyor. Ultim doluyor. Ultiyi şöyle. Aa, ultini kullanmadı lan. Ama bu da saçmalık ya. Bu orospu çocukluğu yani bu. Ayrı bir şey. O ultimin ona değmemesi adamın çok ayrı bir şey. Aksar bastım. Gel bu ananı sikeyim. Eyvah. Eyvah, bok gibi kullandık eyvah bizi. Ama bu neden bizim yanımızdaki adamlar çok bilmiyorum ya. Bir gram güven vermiyor için. Şuraya bak. Neyse devam. 1, 2, 3. Hadi Draco, bunu da yersin oğlum. Hadi. Vur 1, 2. Tamam, çok güzel. İyi. Maç döner mi? Döner. Dönmeyecek maç yoktur. O yüzden burada bekleyelim. Stu'da hiper var. O biraz sıkıntı. Bu da buradan beni darlayacak şu an, evet. Aksar'a bastım, gidiyorum. Şöyle şuradan gidelim. Şunu atlayabiliriz. Aman oğlum atla. Gerçi atlayamam daha iyi bak. Yanlışlıkla iyi oynadım. İçeri gireceksin kaleye, bir şey yapmayacaksın. Bravo. Tebrik ettim. Gerçekten bayağı zor böyle. Başarılmaz zor bir şey yaptı vatandaş. Burada takılalım birazcık. Hiperim doluyor yeniden. Şimdi birini atlamam lazım ve onu damatmamız lazım hep beraber ama. Nasıl olacak o iş yani? Şöyle atladım. Tamam. Hadi vur ona bir. Tamam, güzel. Aa, değişemedi lan Draco. Aksesuar hiperi boşa. Hiper diyorum, ulti. Ultisi boşa gitti. Şu şey sayesinde, Maple sayesinde. Maple çok güçlü be. Aksesuara basılı durdum. Oha amına koyayım be. Ah lan oğlum, eğer var ya. Ulan be, gördünüz değil mi orada neler kaçtı. Neyse, ikinci hiperimi de doldurdum da işte ilk hiperi adam gibi kullanamayınca böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Şimdi soldan mı gitsem sağdan mı diye düşünüyorum. Aslında soldan benim gitmem daha iyi olabilir de. Gerçi abi işte salak amına koyayım. Adam niye Draco aldı ki? Adam burada Draco alıyor yani. Kaybedince de kaybediyoruz yani. Yapacak bir şey yok. Bu da vuramıyor. Bir mermiyi amına koydum, mermiyi vuramıyor adam bir tane. Hank'le. What artık he. Hank'le otospam basılır genelde. Ben önceden basmazdım. Çok işe yaramıyor falan bilmem ne diye. Mesela Hank o pas ne, o şut ne? Kimeydi yani o pas? Vuruşuna bir tane çok güzel. İyi, fena değil. Takım çalışması akıyor. Tamam. Aksuar'a bastım. Sağdan gidiyorum. Gelmesini bekleyeyim. Gerçi adamlar daha yeni doğmuş be. Bu olmadı. Her neyse, en azından alanım iyi. Şu an kontroldeyim. Şunun üstüne atlayacağım hadi. Çok güzel atlayabildim. Başarabildim bunu. Bu da bir yetenek yani. Tamam, 1 1 2 güzel. Tamam, buradan da gol gelir yani. Bir zahmet gelsin umarım yani. Hank'e bak, ulti multi basıyor. Ya bu kadar da garantici alma. Bu kadar da kötü oyuncu olduğunu belli etme bize ya. Her neyse. Kenarda takılalım. Doluyor ultimiz. Hiperimiz de geldi bu arada. Aksuar'a bastım, şöyle rakip biraz geri çıksın korkudan.
Şöyle atladım. Bir. Oha! Ulan Maple var ya, hiç tahmin edemiyorum aksesuar basacağın adamı. Niyeyse böyle mal mal şöyle de. Her neyse, o adam dümdüz gittiğinde gol atar. Bakalım atacak mı? Hadi. Evet, bu kadar basit. Aslında maç bu kadar basit de. İşte bizim adamlar böyle olabildiğince zorlaştırmaya çalışıyor maçı. Hani ne kadar olan bizim en mağdur olacağımız şekilde maçlar geçiyor, öyle söyleyeyim yani. Hiç böyle taşındığımız maç zor. Zor ve az. Her neyse, devam edelim. Aksesuar basıp yine gideceğim sağdan. Hani rakip zekileşmiş mi diyeceğim de. Ah be oğlum. Adam belki hani bana değdiremez diye düşündüm ama değdirdi. Aksesuar basıp gidelim. 1, 2, 3 derken hiçbirini vuramadım. Bir tane vurdum. Tamam, ultiyi bekleyelim, ultimizin gelmesini. Sonra atlayalım Maple'a. Gel kardeşim. Bir saniye. Hadi. Yok, sıçtık. Oo, çok fena araya alındım orada. Gol yer miyiz ya bu ataktan? Rakipler fena geliyor ama. Yemek be. Tamam, güzel, hadi. Çok iyi, tamam, yemedik. Güzel. İyi kurtarmış olduk. Tamam, şu an sıkıntı. Ya şu Maple hayvan gibi sıkıntı karakter. Vay, çok zor ya. Draco en azından ulti multi kastı ama. Zor be. Neyse, ben Draco'nun üstüne atlayacağım şimdi. Şöyle atladım, evet. Böyle bir şey yapabiliriz belki. Bizim Draco evet bastı ona, çok iyi. Hadi bakalım. Tamam. Şu an fena gitmiyoruz, güzel. Ama Draco ölecek gibi. Tamam, güzel. Hadi. Tamam, aksesuar basayım, şöyle gidiyorum. 1, 2. Hadi. Vur bir tane. Lan vur amına kodumun çocuğu. Ha. Pas. Derken zaten buradan hiçbir sik yaramaz. Ya bunun ultisi niye devamlı dolu ya bu Maple'ın? Tamam, Akashi'yi tebrik edelim. Akashi bu mal gibi oynadığı için bravo diyelim ona. Şöyle gidelim biz. Hiperimiz doldu. Ultimiz de geliyor. Tamam. Ultimiz de geldi şimdi. Güzel, Draco hiper bok gibi kullandı, söyleyeyim. 1, 2, güzel. Ultim hemen dolsun diye bastım. Bir daha şöyle. Aa, ama hiperim niye gitti ya benim? Bu da salak gibi kullandı topu. Çok bok gibi şut. İğrenç yani. İğrenç bir şut çekti. Ben de öldüm. Gol de yeriz buradan herhalde. Bakayım bir şöyle. Abi yok be. Olmuyor ya. Draco be. Niye Draco seçersin ya? Zaten almışız iki tane yakın menzil. Salak amına koyayım. Abi iki tane yakın menzil var zaten. Niye sen Draco seçiyorsun? Sebep ne ki? Sebebi neydi ki ya? 1, 2, şöyle. Tamam. Hadi patlat onu. Çok güzel. Duvar arkası geçeyim. Aksesuar basarsa da boşa basmış olur en azından yani. Ulti kullanmış olur. Şuna dalalım. Tam gol gol. 1, 2, 3. Güzel, gol gol gol. Çok güzel. Evet abi. Buradan kazanırsak 10 numara olur. Uzatmaya girmeden almamız lazım. Uzatmaya girmeden alır mıyız acaba diye düşünüyorum. Zor. Çok zor. Bizim Draco yine mal gibi gidip ölecek. Gerçekten güzel. Tamam. Aa, bu ne lan? Adamı duvarın içindeyken dondurdum. İlginç. Adam duvarın dışına falan da çıkmadı yani. Her neyse, hiperim var. İyi kullanmak lazım bu hiperi. Direkt Maple atlayacağım çünkü başkasını atlarsam Maple aksesuar basıp beni etkisiz hale getirebiliyor.
Ondan dolayı sıkıntı erken Maple'ın aksesuarı bitti şu an. Hiperi çok iyi kullanmam lazım. Hadi abi. Derken evet. Aksesuarın dolmasını bekleyeyim mi? Ama Maple'ın hiperi hiçbir işe yaramayacak lan. Çok güzel bak. Gel Burak. 1, 2. Hadi. Hadi. Yürüyün amına koyayım kale. Hadi. Çok güzel evet. Buradan da bitti sanırım. Oh be. Oh be kazandık. Bak, maça bak ya kazandım. Bir de bizim adam da aşağı geçiyor ya, inanılmaz. Dönüyor dönüyor. Çok şükür hele şükür abi. Şu şeyi bir like'layayım Stu'yu. Bayağı çünkü toksiklik yapıyordu maç içinde bize. Güzel. 123 bin hasar. 60 bin hasar da bunun var. İlginç. Gerçekten ilginç. Artı 110 tam hak ettik ya. Köküne kadar hak ettik. Hemen diğer maçımıza, tam buradan bir şey vermeyeceğim biliyorsun. Biliyoruz hepimiz. Hemen diğer, ya dur be oğlum be amına koyayım ananı sikeyim be. Herkes gözüktü. Herkes sıçtık. Herkes gözüktü. Görmediniz, hiçbir şey olmadı. Devam edelim biz. Tamam, sıcak bölge map'i ver. Tamam, buradan Byron falan alabiliriz. Bakalım ilk seçim kimde derken rakipteymiş için Byron'ı banlayalım o yüzden. Veya Byron'ı banlamayabiliriz aslında ama. Byron'ı banlamayalım bence. Aklıma taktik geliyor. Poco almak gibi bir şey yapabiliriz. Öyle çılgın bir taktik yapabiliriz. Veya siktir et, Poco'yu da boşver. Gray Double Tank hiç girişmeyeceğim şeyler ama taktikler ama yine de yapabiliriz yani. Cordelius'u banlamayak da aman koyayım, Lily'yi banlayacaktım. Moe'yi banladım. Düşünemedim son anda neyi banlasam diye. Tamam, rakip buradan Byron. Gerçi Byron'ı bizim adam banlamış lan. Hı, rakip umarım Gray alır diyeceğim ya. Umarım Gray alırlar yani. Bizim adam da Lou alır ondan sonra. Çok 10 numara olur yani. Kit de banlamış. Ya ben de Kit oynamak istiyordum, banlamışlar. Oo. Sıkıntı. Bu karakter gerçekten sıkıntı. Bizim adam da Lou aldı da yani gereksiz bence Lou. Gerçi çok da gereksiz değil. Güzel aslında. Fena değil Lou. Tamam. Maple aslında yapılabilir şu an ya. Maple mümkün yani. Olası bir karakter alabiliriz. Veya Bonnie mi alsak Maple mi alsak diye düşünüyorum. Hangisi olur diye. Bizim adam Crow aldı. Bence ya Bonnie ya Maple almalıydı ya. Crow bence saçma şu an. Bu ikisinden birini almalıydı. Bakalım rakip bu ikisinden birini alır şimdi. Rakip bence Bonnie alır şu an. Niyeyse öyle öyle gibime geldi yani. Veya Lily falan da alabilirler ama belli olmaz tabii ki. Lily bence almazlar da bilmiyorum yani. Yine de belli olmaz. Bakalım ne alıyorlar. O Ruffs falan da alabilirler de Ruffs bilmiyorum olmaz yani. Lily gelir. Gelmiyor. Oo ne alaka lan, Belle falan geldi. Tamam, ben de o zaman Bonnie mi alsam diye düşünüyorum. Ya Bonnie ya Kaze, bu ikisinden birini alacağım. Büyük ihtimalle ben Kaze alacağım. Çünkü rakipte bayağı menzilli karakterler var. Ben de assassin olarak hani menzilli anti olduğum için Kaze alabilirim. Bakalım son adam ne seçiyor? Son adamı seçeceği şeye göre her şey değişebilir tabi. Kenji falan seçerlerse Şimdi genel olarak son bir analiz yapalım şöyle bakalım. Lily mili falan yok, bunlar olmaz. Otis motis. Otis iyi ama olmaz yani. Tamam güzel ne bu. Kaze'yi direkt yapıştırdım şöyle. Bakalım umarım başarılı bir sonuç verir bu eşleşme bize. Şöyle aksesuar maksesuar her şey güzel. Kazemiz de çok güzel şöyle gayet ayakları ayakları evet sargılı bir şekilde ellerinde bıçak. Mükemmel, çok tatlı bir karakter. Tamam alırız ya. Bakıyorum şöyle bunun yıldız gücü falan doğru mu aksesuarı? Tamam.
Tamam, doğru, ikisi de güzel. Fena değil. Bakalım ne yapacağız. Sağdan gideceğim ben bu arada veya soldan gidelim. Solda doğmuşuz. Nerede doğduysak oradan gideceğiz. Rakip Master, bizim yanımızda iki tane F var. Sıçtık eyvah. Eyvah, bok yedik sanırım bir tık. Tamam. Şöyle basalım gidelim şuraya doğru. 1, 2, 3 öldürdüm. Güzel. Çok iyi. Şunları da kırayım ben hatta. Şöyle tek mermiyle kıra... Aa, bunun şeyi 1500'den fazla mı lan? İlginç. Tamam. Şurada biraz takılalım. Aynen. 1, 2, 3 güzel, onu da öldürdüm. Burada biraz daha tak. Amına koyayım. Ulan adamlar dokunduruyor bana. Şöyle bir aksar basıyorum. Şöyle uksar dedim pardon. Uksesar oraya. Şöyle ulti bastım. Ulti güzel bence. Fena değil. Tamam. Yeniden girelim. 1, 2, 3 onu da öldürdüm. Güzel. İyi ya, fena değil. Rahat geçiyor maç şu an için. Bakalım bizim adamlar bir tane Rafs'ı kesebilecek mi artık bugün içinde? Hadi abi. Oo, rakipte iç çatışma çıktı. Sıkıntı, tehlike. Bizim adamlar nasıl kesemiyor ya bir adamı? Tamam, şöyle yine vurdum. Güzel. Şöyle bir ulti daha basıyorum. Bizim adamlar da hadi artık. Rafs falan var ya, hiç hiç mutlu değil yani. Bir gram mutlu değil şu an rakip. Aksuar bastım, şuradan çıkalım bari. 1 2 derken evet. Donsun çok iyi abi. İkisinin de donması mükemmel oldu. Oo, tehlikeli. Rakip sadece %25 almış şu an. Tamam. Hala öndeyiz, güzel. Hala iyi yani. 1, 2, 3. Nakodum birisi bile 3000 vurmadı ya. Şaka gibi. Bir tane mermi bile. Onu ayarlamak lazım da işte onu ayarlayacağız derken biz zaten ölürüz. Şöyle bir. Şuna da bir. Bir tane de şöyle bunu da vurursak oradan onu da patlatıyor muyum? Patlat. Oh. Oo, zevke geldi, güzel patlattı <laughs> öyle amına koyayım. Neyse dur. Gidelim devam edelim. Ha bak, hala bu kadar ben hayvan gibi kill aldım, hala maç bitmiş değil amına. Biz demek ki hiçbir işe yaramasak burada pro olmasak biz eğer oyuncu olarak bizim adamlar iki elle bir şey doğrultamayacak demek bu. Her neyse güzel, fena kazanmadık. Efsanevi çıktıktan sonra zaten büyük ihtimal şu an full böyle pro falan atacak efsaneviden sonra. Çünkü hani sezon yeni yeni başladığı için genelde zor bak. Şu an bile zaten görüyorsunuz herkes master falan. Genel olarak zorlayacak bizi hayvan gibi. Bakalım devam edelim. Soldan gidelim biz. Aksuar bastım. Burada bekleyeceğim bu sefer. Rafsa köpek gibi dalmayacağım. Tamam tamam güzel. Fena vurdum. Öldürdük hatta. Güzel abi. Şuradan hemen kaçalım. 1, 2. Tamam, orada biraz onları korkuttum gibi bir şey oldu. Hadi abi. Abi bu ne amına koyayım, 3400 vuramadık ya. Neyse hala öndeyiz şu an. Ya rakip de girmeye başladı yeni yeni. Şöyle bir ulti. Hemen şuradan gidiyorum. Bilmiyorlar benim buradan geldiğimi şu an. Takılıyorlar öyle. 1, 2, 3, alamadım. Tamam güzel, Crow aldı onu. Tamam, o da zehirden şu an ölür zaten birazdan. Soldan gideceğim. Bu arada hiperime ve ultime çok çok az var. Çok az yani. Çok çok az. Can doldur abicim sen. Güzel, başka bir iş yapma yani. Başka bir işin olamaz zaten. Tamam güzel. Hiperimi doldurdum da. Bizim adamlar dediğim gibi hiçbir şey yapamıyor ya. İlla bizim gidip yani rakipleri temizlememiz lazım.
Tamam. Tam mermi harcattım, güzel. Aksesuarı niye güveni görünmez yapmadı? Orada neye çarptık? He, bellinin şeyine çarptık. Çok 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 mantıklı, güzel. Ya rakip olsam salmıştım maçı. Bitirin be. Hadi be abi. Bitti yani maç. Anladın. Buradan döner mi? İmkan yok ya. Buna dalalım. Bu çok sıkıntı. O sıkıntı çıkarır. Öldürdüm o yüzden direkt. O da tehlikeli. Tamam. Kaçalım. Güzel. Kaçtım abi. Kaçamadım abi. Güzel, yedik abi. Son 3 abi. Son 2 abi. Son 1 ve güzel. İyi bakalım buradan kaç alacağız. Bu arada efsanevi de olduk şu maçtan sonra. 8'e 6 çok güzel oynamışız. Bizim adamlar da ikisinin hasarı neredeyse bir ben etmiyor amına koyayım. Her neyse devam edelim. Efsanevi 1. Aşamalıma yeni şey eklenmiş. Efsanevilerin hepsini tamamlamış oldum bu sayede. Bakalım Master olunca da bir kademe daha gelecek. Ondan sonra sadece bir yıldız boşluk kalacak. O da güzel. Çoğunuz bana arkadaşlar eski profil yap falan diyorsunuz da. Yani bunu değil. Bunu kullanıyorsunuz da bence bu o kadar güzel değil. Hani tam fena gözükmüyor. Eski bir şey ağırlığı var ama bence bu yeni olan da hani güncel, anladın mı? Daha böyle görsel olarak daha bir güzel bence. O yüzden bunu kullanmaya devam edeceğim. Ben bakalım bir de zaten bunu fulllediğimizde bu daha güzel gözüküyor. Yani bu da fullken çok güzel ama bunun kadar değil bence. Bunun görüntüsü tam bu. Bunu yapmak daha zordu belki ama bu da bence şöyle fena değil. Şöyle görünüş falan güzel. Her neyse bakalım bu videoyu da burada bitirelim. Kendinize yakın, hoşçakalın. Hiç like istemedim. Like atarsanız sevinirim. Şunu da duyurayım. 4000 yani Instagram'da 4000 takipçide bir Brawl Pass Plus çekiliş yapacağım. 5000 takipçi olursam eğer Instagram'da da orada günlük hayattan ne bileyim fotoğraflar bilmem neler gönderiler paylaşabilirim yani. Onu da söylemek istedim. Orayı da takip ederseniz sevinirim. 10.000 aboneye de çok az kaldı. Bunları hep video sonunda söylüyorum. Kimse buraya kadar izlemiyordur belki ama. Her neyse hoşça kalın. Allah'a emanet olun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.